Lojistiği bütün yönleriyle ele aldığımız Lojistik Dünyası programından bu haftada merhaba. Ben Ayşegül Ketenci. Bu hafta uluslararası karayolu taşımacılığını ele alacağız. Uluslararası karayolu taşımacılığında Türkiye'nin karşılaştığı problemler nelerdir? Bunların üzerinden nasıl gelinebilir? Aynı zamanda bu alanda Türkiye'nin güçlü yönleri nelerdir? Ve bunların daha da güçlendirilmesi için nasıl çalışmalar yapılabilir? Bu konuları ele alacağız. Gündemimizde çok önemli bir başlık daha var. Kazakistan problemi. Kazakistan transit geçiş belgeleri tükendi ve şu anda bu durum bir krize doğru sürükleniyor. Bununla ilgili güncel durum nedir? Yapılan çalışmalar nelerdir? Bunları ele alacağız. Stüdyomda bugün çok değerli bir konuğum var. Sayın Fatih Şener, U N D Yönetim Kurulu üyesi. Fatih Şener aynı zamanda çok uzun yıllar U N D'de İcra Kurulu Başkanlığı görevini de yürüttü ve kendisi yaklaşık çeyrek asırdır lojistiğin çeşitli alanlarında çalışmış bir sektör duayeni. Her hafta olduğu gibi bu haftada ülkemizden ve dünyadan haberlerin yer aldığı haber turumuz geliyor ekranlarımıza. Daha sonrasında birlikteyiz.
on on bir Ağustos tarihleri arasında İstanbul'da gerçekleştirilen Türkiye-Kazakistan toplantısı sonrası anlaşma sağlanamayarak iki ülke arasında herhangi bir protokol imzalanamadı. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Ratings, Türkiye için bu yıl büyüme beklentisini yüksek baz etkisi ve ekonomik faaliyetlerde devam eden toparlanma nedeniyle yüzde altı nokta üçten yüzde yedi nokta dokuza yükseltti. Hizmet İhracatçıları Birliği tarafından gerçekleştirilen Hizmet İhracatı Şampiyonları başvuruları alınmaya başlandı. Aralarında yük taşımacılığı ve lojistik hizmetleri kategorisinin de yer aldığı on sekiz kategoride başvuruların alınacağı sıralama için son katılım tarihi on yedi Eylül iki bin yirmi bir olarak açıklandı. Resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararıyla motor silindir hacmi aralıkları ve özel tüketim vergisi matrahları düzenlendi. Alınan kararlarla birlikte motor silindir hacmi bin altı yüz santimetre küpten geçen araçlarda matrah limiti seksen beş bin liradan doksan iki bin T L'ye çıkarıldı. Matrah limiti seksen beş bin lirayla yüz otuz bin lira arasındaki yüzde ellilik Ö T V limitinde olan motorlu araçlarınsa yeni matrah limiti doksan iki bin yüz elli bin T L arasına yükseltildi. Tim Başkanı İsmail Gülle, pandemi dönemi olmasına rağmen zor koşullarda yıllık iki yüz milyar dolarlık ihracat hedefimize ulaştık. Bu Cumhuriyet tarihinin de rekoruydu. Yeni hedefimiz beş yıl içinde yıllık üç yüz milyar dolar ihracat yapmak dedi.
Orta koridorda Kırgızistan, Çin'in giriş kapısı olarak önemli bir transit potansiyeli barındırıyor. Sputnik'in haberine göre Kırgızistan'ın Çin'le güneyde İrkeştam ve kuzeyde Torugart olmak üzere iki sınır kapısı bulunuyor. Dünyada artan konteyner fiyatlarına alternatif uluslararası karayolu taşımacılığının Çin ihracatının dünyaya bağlanabileceği ülkeler arasında Kırgızistan'da sayılıyor. Apple'ın sorun yaşadığı tedarikçisi Japan Display, L C D üretim birimini Tayvanlı Wistron'a satıyor. Kendi kendine sürüş yeteneğine sahip tır oluşumları Wall Street'te rekabete başladı. Kurucuları LinkedIn ve Zaino olan tır üreticileri Volvo ve Paccar'ın da desteklediği Aurora şirketi, halka açılarak iki buçuk milyar dolar yatırım daha alarak toplam sermayesini on bir milyar dolara çıkarmayı planlıyor. Dünyanın en büyük gündemlerinden biri olan çip eksikliğini önlemek için Intel, diğer teknoloji şirketleri için daha fazla çip yapma planlarını uçuşa geçirerek bir hareketle Global Founders satın almak için araştırma gerçekleştiriyor. Çinli elektrikli araç aküsü üreticisi Competron ve Amperex Teknoloji'nin hisselerinde son gerçekleşen işlemlerle şirketin piyasa değeri iki yüz üç milyon dolara yükseldi.
Fatih Bey, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fatih Bey, aslında iki yıl aşkın süredir izleyici olarak biz sizi izliyoruz bu programda. Programın açılışında söylüyordunuz, lojistiğin bütün alanlarına temas etmek istiyoruz diye. Gerçekten de karayolu olsun, havayolu olsun, demiryolu, deniz yolu, bütün modlarla ilgili programlar yaptınız. Lojistikte eğitimle ilgili, yeni mevzuat düzenlemeleriyle ilgili programınızda birbirinden değerli konukları ağırladınız. Ancak bugün ilk defa siz konuk koltuğunda oturuyorsunuz. Bense sunucu koltuğumda. Burada bir değişim görüyoruz aslında. Bize bu değişimin hikayesini anlatır mısınız?
Tabii ki. Öncelikle hayırlı olsun size. Ee, bu programla lojistik dünyasına önemli değerler katacağınıza inanıyorum.
Teşekkürler.
Şimdi ben lojistik gönüllüsüyüm. Türkiye için lojistiğin çok önemli olduğuna inanan birisiyim. Türkiye'de lojistik bir sektör gibi değil, aslında sektörlerin omurgasını oluşturan bir sektör. Bu yönüyle çok çok önemli bir sektör. Bu konudaki algıyı oluşturmak, kamuoyunu bilgilendirmek amacıyla ben zaman zaman işte değişik kanallarda konuk olup konunun önemine dikkat çekiyordum. E, tabii Ekotürk yetkilileri bu konuyu bizatihi ele alalım şeklinde bir teklifle geldiklerinde bundan tam iki yıl önceydi. Çok memnun oldum ve burada dilimiz döndüğünce konukları ağırladık. Lojistik sektöründeki istihdamdan tutun da uluslararası rekabete kadar her yönüyle dış ticareti konuştuk.
E, tabii bir nöbet değişimi gerekiyor. Benim niyetim bunu bir yıl yapmaktı. İki yıla uzadı televizyonculuk deneyimim. E, iki yılın sonunda da bu konuyu bilen, lojistiği bilen e, ve bu işi yapabilecek bir aday bulmamız gerekiyordu. Tabii siz hem U N D'deki e, lojistik uzmanlığınız üç yılı aşkın zamandır, hem de uluslararası e, ilişkiler doktorası yapan birisi olması sebebiyle bu konularda çok hazırsınız. E, şu ana kadar kısmıyla da iyi gidiyor, öyle diyelim. Tekrar hayırlı olsun. Ben başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum ben de kendi adıma. Ee, aslında ben lojistiğin önemiyle başlamak istiyorum. Ee, pandemiyle başlamak istiyorum. Biliyoruz ki pandemiyle birlikte artık hayatımızda bir yeni normal var. Çünkü pandemi hayatımızı bıçak gibi ikiye kesti, pandemiden önce ve pandemiden sonra olmak üzere. Ve pandemiyle birlikte de lojistiğin ne kadar önemli bir sektör olduğu, ne kadar hayati bir sektör olduğu bir kez daha gözler önüne serilmiş oldu. Çünkü gerek tıbbi malzemeler, gerek temel gıda maddeleri, hijyen malzemeleri, bu tedarik zinciri hiç kopmadan doğru zamanda doğru yere ulaştırıldı. Eğer market rafları boş kalsaydı mesela pandemi boyunca veyahut da ilaçlar hastanelere götürülemeseydi, gerek bölgesel ölçekte gerek küresel ölçekte ciddi problemlerle karşılaşılabilirdi. Hatta bir kaos ortamı oluşabilirdi. Ama bu olmadı çünkü lojistik emekçileri, lojistik gönüllüleri her zaman işlerinin başlarındaydılar, her zaman ellerini taşın altına koydular ve çalıştılar. Bu anlamda baktığımızda, özellikle pandemi perspektifinden de baktığımızda lojistiğin gerek küresel, gerek bölgesel, gerek de ülkemiz açısından önemini nasıl anlatırsınız?
Şimdi gerçekten pandemi sürecinde öncelikle sağlık personeli, sonra lojistik personeli çok ciddi özveri gösterdi. Hem ulusal hem uluslararası anlamda. Pandemiyle ilgili ilk sokağa çıkma yasağının ilan edileceği hafta sonu insanlar cumadan koştu, marketlerin rafını doldurdu. Bir kısım insan gitmemişti. Ertesi gün giden, gitmeyi düşünenler gittiklerinde cumartesi günü rafları dolu buldular. Yani aslında aslında raflar boş olsaydı panik bir kat daha artardı. Bu sarmal yürürdü. E, ne oldu? O gece lojistik sektörü geldi, o rafları doldurdu. Globalde de bu böyle oldu. E, gerçekten ilaç, ilaç ham maddesi, koruyucu malzemeler vesaire bunlar dışında ciddi de gıda hareketi var. Çünkü dünyada her bölge eşit şansa sahip değil gıda üretimi konusunda. Çok önemli bir işlevi oldu. Bu noktada sadece gıda diye bakmayın, üretim sistemleri çökmedi. Çünkü Türkiye aynı zamanda Avrupa için önemli bir tedarik merkezi. Türkiye için önemli, Türkiye Avrupa için bir ihracat, Türkiye'den ciddi bir ihracat Avrupa'ya gidiyor. Bu noktada tedarik zincirleri kopmadı. Avrupa'daki üretim zincirlerini destekledik biz.
Dünya çok entegre ve çok birbirine entegre olmuş durumda. Örneğin işte bundan iki ay önce de bir Çin gemisi, Çin'den gelen bir gemi Süveyş kanalında yattı ve dünya ekonomisi sarsıldı. Avrupa'da e, ma, fabrikalar şalterlerini indirmek zorunda kaldı.
Kriz günlerce sürdü.
Doğru. Dolayısıyla e, bu pandemi gerçekten lojistiğin çok önemli bir imtihan verdiği bir e, dönem oldu. Aksatmadan işlerini sürdürdü. Burada bütün özveriyle çalışan lojistik emekçilerine de teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.
Küresel ölçekte bahsettik. Biraz da kendi ülkemizden bahsedelim. Aslında ülkemiz gerçekten coğrafi olarak bakıldığında kuzey, güney, doğu, batı ekseninde çok önemli stratejik bir noktada bir elmas gibi parlıyor. Bir söz vardır, e, coğrafya kaderdir derler. Lojistik için de bu böyle mi? Lojistikte coğrafyanın önemini, konumun önemini nasıl anlatırız?
Şimdi Ayşegül Hanım şöyle, bir şeyin önemi yokluğunda anlaşılır. Hep derler ya, insan hastalandığında sağlığının kıymetini bilir, fark eder. Ben de arkadaşlardan rica ettim. Haritadan Türkiye'yi sildim. Bir fotomontajla, Photoshop'la. Akdeniz, Karadeniz hepsi birleşti ama sanki dünya haritasının anlamı kalmadı gibi. Bölgede ciddi bir eksiklik oldu. Belki de biz alıştığımız için böyle oldu. Ee, bu bölgenin gerçekten çok önemli bir takım işlevleri var. Yani Ümit Burnu keşfedilene kadar, Afrika'nın güneyinden gemiyle ulaşılma imkanı keşfedilene kadar İpek Yolu üzerinden Doğu-Batı iletişimi, ulaşımı sadece biz Osmanlı topraklarından oluyor ve dünya Akdeniz'den ibaret. Akdeniz'de hatırlayın, işte korsanlar, Portekizler, İngilizler, İspanyollar, Barbaros, herkes aynı sularda. Dünya ekonomisi çünkü bu sudan geçiyor. Ee, böyleydi. Son dönemde özellikle yine One Belt One Road, Çin, Çin'in inisiyatifiyle bölgenin inisiyatifi biraz daha şeyi arttı. Tabii lojistik diye bakıldığında bir defa kalifiye iş gücünüz var, nüfusunuz var, teknolojiniz var, kabiliyetli insanlarınız var, öğrenme, taklit becerisi yüksek. Böyle olunca Avrupa Türkiye'de ciddi üretim yapıyor, yaptırıyor. Bizatihi gelmiş Türkiye'de coğrafi konumu itibariyle fabrika kurmuş bir sürü yabancı şirket var ve bunlar bütün dünyaya ve Avrupa'ya buradan satıyorlar. Yani böyle bakıldığında e, Türkiye lojistikten para kazanabilecek, coğrafyasını nakde dönüştürebilecek bir konumda. Nitekim şeyi düşünelim, Türkiye, dünyanın en büyük havalimanı Türkiye'de yapıldı. Eşyayı bir kenara bırakın, yolcu konusunda ne yapılıyordu pandemiye kadar? Şimdi hala yapılıyor ama Avrupa'nın ve dünyanın birçok ülkesinde insanlar havalimanına indiriliyor. Orada tekrar konsolide edilip başka uçaklara, başka yerlere aktarılıyor. Bu anlamda dünyanın en önemli hublarından bir tanesi. Ben İngiltere'ye gitmek için Türkiye üzerine, Türkiye'ye doğru gelen Bulgar vatandaşları gördüm. Sofya'dan uçağa binip Türkiye'ye geliyorlar. Halbuki İngiltere'de, Batı'da. Çünkü Türkiye'ye geldiklerinde çok fazla seçenek var. Hem Türk Hava Yolları'nın hem British Airways'in değişik kuruluşların Londra uçuşları var.
Siz lojistik altyapıyı oluşturduğunuzda, trafiği kolaylaştırdığınızda siz bundan para kazanıyorsunuz. Türk Hava Yolları'nın belki Türkiye cari açığa katkısı on milyar dolardan fazla. Sadece altyapıyı iyi kurduğu için. Aynı zamanda, aynı şekilde biz eşya taşımacılığı içinde bir hub olabiliriz pekala. Ukrayna, Rusya, Belarusya'dan, kuzeyden Afrika'ya, Çin'e, Avrupa'ya gidecek mallar pekala bir kısmı buraya gelebilir, konsolide edilebilir. Uzak Asya'dan, Hindistan'dan gelen mallar Bender Abbas, Erzurum üzerinden gelebilir, konsolide edilip dağıtılabilir. Bunların montajı yapılabilir. Coğrafya kader, bu kader iyi bir kader bizim açımızdan ama bu konuda proaktif olmak, inisiyatif almak, öncü olmak lazım. Bunun bir ulusal politika haline getirilmesi lazım. Dolayısıyla çok mühim bir konu.
Teşekkür ediyoruz. Ee, aslında e, programın açılışında da söylemiştim bugün çok önemli bir konumuz var diye. O da Kazakistan Darboğazı. Ee, Kazakistan'da e, transit geçiş belgeleri maalesef tükendi ve maalesef taşımacılarımız bu sebeple Kazakistan üzerinden taşımalarını gerçekleştiremiyorlar. E, problem şu anda bir kaosa doğru sürükleniyor, bir krize doğru sürükleniyor. Bununla ilgili e, çalışmalarınız olduğunu da biliyoruz. E, geçen hafta Kazakistan makamlarıyla üst düzey toplantılar gerçekleştirildi. Aynı zamanda e, yakın zamanda sizin de Kazakistan, e, Ankara Kazakistan Büyükelçiliğine siyah çelenk bıraktığınızı biliyoruz. Bu konuyla ilgili konuşacağız. Fatih Bey, e, Kazakistan'dan bahsediyorduk aslında.
Sözde ben açıklayabilirim aslında. Şöyle, biz tabii özellikle Türkiye önemli ihracat yapıyor Orta Asya'ya. Önemli ihracat ülkemizde Özbekistan, Kırgızistan ve Tacikistan gibi ülkeler var. Biz oralara, hatta Kazakistan'ın bir kısmına İran ve Türkmenistan üzerinden gidiyorduk. Ve bu yol pandemi sebebiyle Türkmenistan tarafından, tarafından kapatıldı. Türkmenistan dedi ki artık buradan geçirmiyorum pandemi sebebiyle. Biz de ne yapacağız? E, yirmi yirmi beş bin sefer biz taşıma yapmamız lazım Özbekistan'a ve ardındaki ülkelere. Gidecek tek yolumuz kaldı Rusya ve Kazakistan üzerinden gitmek veya Azerbaycan üzerinden gitmek. Azerbaycan üzerinden gittiğimizde Hazar Gölü'nde geçiş zorlukları var. Bir takım aksaklıklar var. Bu aksaklıkları e, maliyet dezavantajları var. Bunları yaşamamak için Kazakistan üzerinden, Rusya ve Kazakistan üzerinden biz Özbekistan'a gidiyoruz. Yani sağ kulağa sol elle göstermek gibi bir şey. Bunu bari bunu yapabilelim diye uğraşırken Kazak dostlarımız bize sizin Kazakistan'dan sadece iki bin transit geçişi hakkınız var, fazlasını vermeyiz dediler. Uzunca görüşmelerden sonra biraz daha ilaveler aldık, iki bin, üç bin falan derken son dönemde de Rusya ve Kazakistan'a, Rusya ve üzerinden gelmeyin Kazakistan'a, sadece Hazar üzerinden, deniz üzerinden gelin dediler. O da bizim Türk taşımacılarımız için ciddi bir maliyet dezavantajı, iki bin beş yüz dolar bir dezavantaj oluyor. Türk bazı bazı Türk ihraç malları sırf maliyeti, taşıma maliyeti arttı diye yapılamıyor. Bu sebeple yani bunu biz bir çözmeye çalıştık. Bunun için işte Kazakistan Büyükelçiliğine hiç istemeye istemeye gidip siyah çelenk bırakmak zorunda kaldık.
Geçen hafta Kazakistan'dan heyetler geldi. Türk Ulaştırma Bakanlığımız elinden geleni yaptı. Yani bu, bu kotayı açmalısınız. Çünkü anlaşmada deniyor ki kota iki bin lira ancak makul talep olması halinde Kazak tarafı Türk araçlarına belge verecektir diyor. E, yolumuz kalmadı. Bundan daha makul bir talep olmaz. Ancak Kazak dostlarımız bunu vermedi. E, esasen Sayın Kurucu Devlet, Devlet Başkanları Nursultan Nazarbayev'in e, Turan Koridoru, İpek Yolu tarihi bir yatırımdır, tarihi bir stratejik bir konudur demesine rağmen konu Kazakistan'daki küçük bir takım menfaat gruplarının, öyle söylemek lazım, baskısıyla bu noktaya geldi. Ve gerçekten bir krize doğru gidiyoruz ve Türkiye şu anda Orta Asya'ya ulaşmada çok büyük zorluk yaşıyor. Kazakistan buna engel koyuyor.
Hı hı. Ee, şu anda sizin anlattıklarınızı alt alta yazıp toplayınca aslında şöyle bir sonuca doğru gidiyoruz. Hali hazırda Kazakistan sorununun yakın bir tarihte çözülmesi çok mümkün gözükmüyor. Yani bizde otomatikman şöyle bir soru oluşuyor. Eğer Kazakistan güzergahını kullanmıyorsak o zaman hangi güzergahı kullanabiliriz ve bunun alternatifi ne olabilir?
Şimdi Ayşegül Hanım, biliyorsunuz Türkiye Batı ile çok yoğun ekonomik ilişkide. Onun için Türkiye'nin batısı daha gelişmiştir. Doğu, Rusya dağılana kadar Türkiye'nin doğudaki sonu dünya bizim için Kars'ta bitiyordu. Rusya dağıldı, biraz daha ileri gittik, Çin'e gittik. Şimdi ben Kazakistan örneğine gireceğim ama özellikle Çin'den bahsetmek istiyorum. iki bin on yedi yılında U N D'nin de talebiyle e, Sayın Cumhurbaşkanımız Xi Jinping, Çin Devlet Başkanı ile bir karayolu anlaşması imzaladı. Sonra heyetler gitti karşılıklı. Biz, ben de heyetlerde vardım. Ve Çin'le Türkiye arasında taşıma anlaşması imzalandı. Türk tırları gidecek, Sincan Uygur bölgesi ki Türkiye'nin iki katı büyüklüğünde bölgedir. Oradan taşıma yükleri alacaklar. Nereye? Türkiye'ye gelen yükleri, Türkiye'den gidecek yükleri ve Avrupa'ya gidecek yükleri. Yani yirmi bin taşıma Türkiye ile Çin arasında, on bin taşıma da Çin ile Avrupa arasında taşıma yapacaklar. Tabii bu önemli bir anlaşmaydı bizim için. Tabii biz Çin'e otuz bin gideceğiz ancak Kazakistan'dan geçiş kota belgemiz iki bin. O zaman dedi ki biz Çin'e gideceğiz. Tamam dediler, makul bir talep olursa veririz. Şimdi biz o ara pandemi oldu. Biz artık Orta Asya'ya gidemez olduk. Bırakın Çin'i. Biz Özbekistan'a gitmek için onlardan belge istiyoruz, vermiyorlar. Tabii bu transit geçiş Ayşegül Hanım bir coğrafi sorumluluktur. Bunu şantaj olarak kullanmak çok doğru değil. Hele Türk dünyasının, hele Altaylardan doğan kardeşliği olan bir milletin bize bunu yapmış olması çok doğru değil. Peki ne yapabiliriz diye bakınca aslında Kırgızistan önemli bir seçenek haline geliyor. Kırgızistan yine Sincan Uygur bölgesinde bir Urumçi tarafı var, bir de güneyde Kaşgar var. Kaşgar'dan e, Kırgızistan'a giren ve oradan Özbekistan'a, Taşkent'e gelen dokuz yüz elli kilometrelik bir otoyol yapmışlar Çin'le beraber. Ve Çin aslında Kaşgar'ı çok önemli bir lojistik üs yapmış. Geçtiğimiz iki yıl öncesinde açılışı yapıldı. Çin kırk yedi milyar dolar para harcayarak Çin, e, Batı Çin'den Pakistan'a inen bir yol yaptı. O da Kaşgar'dan geliyor. Anladığımız bizim Kaşgar'ı bir lojistik merkez yapıyor. Biz aslında Avrupa'ya giden e, trenlerin de tırların da Kazakistan yerine Kırgızistan geç, geçmesi, Kırgızistan'dan geçmesi halinde yedi sekiz gün yolu kısaltıyor. Bizim açımızdan da beş altı günlük bir kısaltma ve önemli bir maliyet avantajı var. Biz onun için e, bakanlığımızın da bu konuda girişimleri var. Kırgızlarla biz aslında oturup e, Kazakistan'a nasıl bir alternatif hale getirebiliriz konuşmamız lazım. Otoyol altyapısı var. E, Çin'in zaten bu konuda e, yatırımları var. Batı dünyasının da belki Rusya, Kazakistan, Rusya üzerinden giden ve Batı'ya ulaşan bir rota stratejik gerekçelerle bir tane de bu seçeneklerin dışında bir güzergah oluşturması ihtiyacı var. Bu noktada yine bu ayın dokuz onunda Ekonomi Bakanlığımızın bir takım görüşmeleri var Türkmenistan'da. Türkmenistan'ın bir an önce açılması lazım. Açıldığında bizim gerçekten Çin'den gelecek trafik için Kazakların kapısına gidip yalvarmak yerine Kırgızistan'dan e, girip Özbekistan üzerinden daha kısa, daha hızlı, daha ucuz bir yolla Türkiye'ye gelen yükleri ve Avrupa'ya giden yükleri taşımamız lazım. Bu yol bizim açımızdan çok önemli. Çünkü Türkiye ihraç ürünleri açısından bizim Çin'e şu anda iki seçeneğimiz var. Ya uçağa bindireceğiz, yirmi ton yük için altmış bin dolar para ödeyeceğiz ya da ya da gemiye bindireceğiz, onu da kırk beş gün bekleyeceğiz.
No.
Soru şu, biz altmış bin dolar değil on bin dolara götürürsek, gemiyle kırk beş günde değil on günde götürürsek Çin'e ne satarız? Çin'e çok şey satarız. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Sincan Uygur bölgesinde otuz otuz beş milyon Türk var. Yani ben ve onların her birinin hayali bir gün Türkiye'ye gezmek, Türkiye'ye gelmek. Böyle bakıldığında biz o bölgeye çok ciddi mal ihraç ederiz. Nasıl ki Avrupa'daki bütün Türkler Türkiye'den, Almanya'da, Avrupa'da Türkiye'den ürünler satın alıyorlar. Biz Türkiye'den Çin'e ciddi ihracat yapabiliriz. Bu anlamda Kazakistan'a sadece şunu söylemek lazım. Bu şantajı yapmaktan vazgeçin. Alternatifiniz var ve biz gerçekten Kırgızistan ve Özbekistan güzergahında çalışmamız lazım.
Çok teşekkür ediyoruz Fatih Bey. Ee, bak, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı? Son dakikalarımız.
Ee, tabii ki e, konumuz özellikle V T R'den dolayı bir kesildi, aksadı ama ziyanı yok.
Evet.
Ee, o eylemi de ben gittim yaptım, siyah çelenk koyduk, sesimiz duyulsun diye. Sesimizin duyulması için sizin programınız da bir vesiledir. Biz bu konuyla ilgili tüm tarafları bu konuda katkı sağlamaya bekliyoruz. Türkiye ihraç, el emeği göz nuru ihraç edilecek, yolları kapalı. Bu kabul edilebilir bir şey değil.
Teşekkür ediyoruz Fatih Bey. Tekrardan konuk oldunuz. Çok e, aydınlatıcı bir konuşma oldu, bilgi dolu bir konuşma oldu. Tekrardan teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Bu hafta da Lojistik Dünyası programımızın sonuna geldik. Gelecek hafta aynı gün, aynı saatte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.